Kıracağım ha. Bırak.
Akıldan yoksul arkadaş diyeyim.
Attım attım telefonu, göster beni.
Havuz kenarına gelmişler, uzanmışlar şezlonglarda falan. Bir tanesi cebinden almış böyle şeker çıkarmış, atmış suya.
Müziği al.
Alıp da şöyle içmiş. Ya demiş ki kardeşim bu demiş. Niye demiş tatlanmadı demiş. Allah Allah demiş. Öteki de şey yapmış. Bir dakika sen demiş. O da cebindeki şekeri çıkarmış. O da suya atmış.
Havuza.
Ondan sonra o da almış içmemiş. Sonra oradan bir tane üçüncü gelmiş. Siz ne yapıyorsunuz demiş. E şeker attık demiş. Havuza demiş. E tatlanmadı içiyoruz demiş. Karıştırsanız demiş.
<laughs>
Allah Allah.
Anlamadınız mı?
Benim kafam basmadı valla. Yine Apo abi sen bizden zekisin.
Komik mi ama?
Oğlum şimdi bu çay, buna şeker attın.
He? Kızım komik mi?
Komik ya, komik ya.
He?
Onlar da anlamamışlar.
Dinlemedin mi?
Bir daha bir anlat. Kimse
Ah.